Welcome to Hızlı Kafalar London.
Hızlı Kafalar Londra'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere yine canavar gibi manyak bir M4 ile karşınızdayız. Arkadaşlar bir hafta size video atamadık. Çünkü benim kendi özel işlerim olduğundan dolayı. Şimdi arkadaşımıza dönelim. Mazlum hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum.
Bugün bize arabayı getirdi. Sağ olsun. Yani gerçekten sabahtan beri Mazlum'la beraberiz. Dedik artık bu arabayı bir çekelim, kurtulalım. Bunu video zaten VMAP Dyno videolarımız da var. Onu izleyebilirsiniz. Yukarıdan sağdan soldan bir yerden linkini korum. Oradan da izlersiniz. Kardeşim bu araba hakkında ne düşünüyorsun? Yani aldın. Allah hayırlı uğurlu etsin, kaza bela vermesin.
Teşekkürler. Pek
Nasıl bir araba? Arkadaşlara yani ne demek istersin?
ya
Veya eksisi artısı var mı bu arabanın?
kesinlikle var bu arabada. Yani araba komple bir olarak çok güzel. Günlük bir araba değil. Hafta sonu genellikle biniyorum. Artısı
Basıyorsun.
basıyorsun.
Gaz.
Yeah.
<laughs> Artısı basıyorsun, gazlıyorsun, lastik yakıyorsun. Ondan sonra lastikçiye gidiyorsun, bir ton para veriyorsun.
Yani bu arabayı kullanacaksanız yani biraz ciddi kullanacaksınız. Yani her köşeye girdi mi basmayacaksınız ve arka çekiş
Tabii yani 2015 olduğu için yani bunlar arka çekiş olarak geliyor arkadaşlar. Çoğunluk zaten BM hayranları %100 biliyordur. Yani biz bu arabaya neler yaptık, bir de o var yani. Bu arabaya bir dyno'ya gittik.
ilk aynen.
Dyno'da bayağı bir güç aldık.
Aynen.
Onlardan da bahset arkadaşlara.
Arabaya downpipe yaptık. Ondan sonra hava filtresinin yerine dört köşe panel filtre koyduk.
Sağlam o da. Havayı çeksin diye.
Evet, VRSF downpipes var altında.
Markayı da yazıyoruz.
Ondan sonra
Şirkete duyurulur buradan.
yani her türlü şirket bize destek çıkar yani bir türlü. Ve ondan sonra MK Performance'ın katıları arasında Litko'ya gittik.
Aynen.
Yazılım yaptık arabaya.
Yani MK sağ olsun buradan. Zaten burada arkada da MK yer var. Yazdık. Kardeşimiz bize bayağı bir yardımcı oluyor. Başka?
Başka yaptığım yani camları yaptım. O siyah tint yaptım.
Tint siyah yaptın.
Ondan sonra karbon diffuser işte ön lipini falan koyayım derken jantları kendi istediğim bir renk yaptım katarak yani içine.
Ha, jantları sen boyattın.
Evet, ben boyattım sonradan ama özel bir renk yaptırdım. Siyahla gri karışımı.
Güzel olmuş.
Rengi güzel. Benim hoşuma gidiyor. Bazılarının hoşuna gitmeyebilir yani.
Tavan da karbon fiber galiba.
Aynen, tavan da carbon fiber geliyor.
Değil mi?
Bunlar zaten kampanyadan çıkarken 8 kilo daha ağır olmaması için bunu yapmışlar. E92'den sonra.
Aynen.
Bunun horsepower'ı ne oldu arkadaşlar, bir de ondan bahsedelim.
Ya S55 motorları gerçekten çok güçlü motorlar. Yani 750-800 beygire kadar çıkabiliyor bu arabalar. 22.9 çıktı en son.
Yani 523 diyebiliriz bunu arkadaşlar.
Aynen 3 değişik map var arabanın üstünde. Yani oynayabiliyorsun yani 460'a da çekebiliyorsun.
Benzinle alakalı zaten.
Aynen 450'de 97 octane ve 460 ve 530'da 99 octane map'ında.
Bunları da size söyleyelim. Bizim burada bir de yani 99 oktan olarak benzinimiz de var. Ondan dolayı daha çok güç alabiliyoruz.
Aynen.
Tabii ki burada şunu da söylemek lazım. VMAP yani gittiğin yer de çok önemli.
Tabii canım.
Gittiğin yer de çok önemli.
Kesinlikle.
Çünkü bazı dynolara gidiyorsun, makinaları, lastikleri hızlı çevirdiği için dyno seni daha yukarıda gösteriyor.
Aynen.
Ondan sonra arabayı yola koyuyorsun. Yola koyduktan sonra da zaten araba aynı gücü vermiyor.
Da
Bizim gittiğimiz dyno zaten sertti.
süper süperdi aynen.
Ondan dolayı da yani yolda alacağımız performansın aynısını dyno'da da aldık. Başka?
Ya bizim 3 tane değişik map koymamızın sebebi yani Türkiye yolculuğu falan yaptım mı? Türkiye'de 99 octane, 97 octane olmadığı için 95'e çekti.
Türkiye'ye de gidecek.
Ama 95 octane'de full gücünü vermediği için standart olarak şekilde kullanılıyor.
Mantıklı. Daha bu arabayla burada biz zaten bizim yarış videoları da var.
Ha bu arada rolling anti-lag da var üstünde.
Ya yani
Yolda giderken yani boost kontrol yapıp biraz daha öne atlama gibi bir hissiyat var arabanın üstünde. İleride göreceksiniz zaten.
arkadaşın arabayı yapmadığı şey kalmamış.
Aynen.
Bakalım bundan sonra ne olacak? Size artık biz başka arkadaşlara bir demek istediğim bir şey var mı?
Ya yo, like ve subscribe yapsınlar. Bizim ailemize destek çıksınlar. Başka istediğimiz bir şey yok yani.
Hızlı Kafalar London olarak
Like and subscribe, make sure.
arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dediğim gibi like, yorum atmayı unutmayın. Biz sizinle büyüyeceğiz. Arkadaşımıza da bırakalım. Son kelimeyle sen kapat kardeşim.
Like ve subscribe. Ailemizi büyütün. Siz de bizle beraber büyüyün. Seviliyorsunuz.
Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şunu demeyi unuttum. Buradan MK Performans'a teşekkür ediyorum ve Tottenham MOT Center, ona da teşekkür ediyoruz. Yani bize baya bir destek çıkıyorlar. Son bunu demek istedim. Şimdi artık yavaş yavaş arabayı hafif gazlayıp sizlerle beraber buluşturmayı diyorum. Allah'a emanet.
Sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still. I put in work, no Vladimir. They want me to lose, but I can't. Mama shed like 1,000 tears. Mama, I can't do that shit to waste. I pull up in Mercedes. Next year you gon' see me pull up in the Wraith. All I know ball hard. Mama told me, boy, make sure you tie up your lace. Ay, when I was down bad, boy, I got on my knees and I started to pray. Now I'm breaking bread with my young veterans. You was a part of the gang. No, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an 8 to a 28. Let me show you. 12. They can kiss my ass.
Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right up, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn the 8 to a 28. Let me show you. 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right, I push the. I do the dash, on my way to the bag, boy, you know I push the gas.
Yeah. Okay, my timing is critical. They know my rhyming is pivotal. Homie, the dash is digital, gas residual. Fire and smoke like I'm leading a ritual. You bet my cash is long. I hit the gas, I'm gone. Riding my wave. I've been here stuck in my zone. I'm about to blast them all. Sliding on faith. I've been out finding my ways, grinding for days. I've been out shining the hate. All of y'all wanted for praise. Stuck in a phase. Light it and turn it ablaze. Yeah, homie, you don't wanna race. Nah, better to stick to your place. Yeah, want it all, I gotta taste. Yeah, push on the pedal, now I gotta skate. Yeah, all I ever known. Put me on this throne. Pinnacle. Push my buttons and that motherfucker go. What you know, what you own. Push it and I zone. Sonic booms for the room. Run it till the tomb with my goons. Smell the fumes. Y'all know what it do with the crew when we coming through. Y'all know better move. Your ass turn to ash, burning rubber now. Better push the gas like.
I do the dash, on my way.
Evet. Yapıştıralım. Yavaştan yavaştan. Traktör gibi. Of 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 of. Ödüm bokuma karıştı. <laughs> Şaka yapmıyorum. Ciddi <laughs> manyak lan. Bundaki gücü daha çok hissediyorsun. Bak mesela R8'e bindim. R8'te bu kadar hissetmedim ya. Fucking o dehşet güç var ya. Öyle böyle değil. Gazi gene iyi sürüyor musun sen bu arabayı?
Ya bunu yani yolda tutması ayrı bir dert.
Değil mi?
Tekerlerin bayağı iyi olması lazım yani.
İşte 4 çarpı olacak. Bu güçte 4 çarpı olacaktı var ya.
Evet, yenilerde 4x4 geliyor 2021'den sonra.
Aynen.
Ondan hariç
Onda iyi alırdın ama. Yani gerçekten şimdi ne yapsam biraz saydırıyor yani. Bir de Londra'nın havası da hafiften yerler de ıslak.
aynen. Ya 4 çekerin sevmediğim sebebi, yani sevmediğim sebep şahsi olarak söylüyorum bunu. 4 çeker de güzel bir araba ama benim düşüncem top end'de yüksek devirlerde ve yüksek hızda gücünü kestiğini düşünüyorum. Dağıttığı için 4 tekerleğe gücünü. Geri çekişli araba daha hoşuma gidiyor benim yani.
Alalım. Yolumuz boş. Alalım. Baba.
Nasıl hissediyorsun?
Fazla dehşet yani dediğim gibi gücü veriyor yani. Çünkü R8'te de bak bindim. R8'inki 4 çeker. R8'i de sürdük bir de biz. Yani onun videoları da var arkadaşlar, izlerseniz. Yani ciddi söylüyorum, bundakini böyle bir daha bir şey heyecanlanıyor ya. Daha bir güzel bir güç hissediyorsun yani. Yani 522 de az uz değil yani ha.
Canım.
Yani boşta değil yani. İleride yol boşalacak zaten.
Peki.
Şimdi yavaş git, öndeki biraz açılsın kardeşim. Arka kameramız already. Tam köprü de var. Süper olur tam burada bak. Önünü gör ki. Hafif sallama da var yani buralarda.
Var. O yüzden pek basamıyoruz ama şurada bir
Yolla. Harbi. Gerçek diyorum. Nefesi kesiyor ya. Yok böyle bir şey ya. Oğlum nasıl sürüyorsun lan bu arabayı?
gayet zevk veriyor insana, değil mi?
Sakin ol. Lan süper ya.
Yani R8'in çekişinde olmasa da yani R8'le kapışacak güçte yani.
Bak. Ciddiyim, çok güzel. Bak mesela biz arkadaşlar bu arabayı VMAP'a götürdük. Ben daha ilk defa arabaya biniyorum. Yani gerçekten güçlenmiş ya.
Güzel. Gerçekten yani yapan kişiler işi biliyor.
Harbi harbi güçlenmiş. Aynen, aynen.
Launch control gerekli.
Launch control yapabilirim istiyorsan. Kamerayı bir öne doğru döndüreyim ben.
We looking out for the opposition, we don't do this for mass appeal. Don't make me blast still. I put in work, no Vladimir. They want me to lose, but I can't. Mama shed like 1,000 tears. I kept it at the waist. I pull up in Mercedes. Next year you gon' see me pull up in the race. All I do is ball hard. Mama told me, boy, make sure you tie up your lace. Hey, when I was down bad, boy, I got on my knees, I started to pray. Now I'm in the grave with my young Betty Wiz, you was a part of the gang. No, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I can turn an 8 to a 28. Let me show you. 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right up, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I can turn an 8 to a 28. Let me show you. 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right, I push the